Şimdi çocuklar, konumuz dalgalar konusu. Dalga enerjinin sarsıntılar yoluyla bir yerden başka bir yere iletilmesi. Ben şimdi bu tarafa doğru, bana göre sağa doğru bir baş yukarı diyelim, sağ taraf olsun, bir atma oluşturdum. Çarptı, geri döndü. Niye ters döndü? Orası sabit uç olduğu için. Şimdi ben sadece bir atma oluşturdum. Atmanın genliği bu kadar. Genliği diyelim ki büyük oldu. Peki daha küçük genlikli yaptım. Şimdi çok büyük genlikli yapacağım. Yani genlik yarım tane dalga, bir atma. Geri döndü. Şimdi tam dalga oluşturacağım. Tam dalganın oluşması için çocuklar sağa sola benim titreşim hareketi yapmam lazım. Böylece dalgalar oluştu. Şimdi ortam aynı olduğu için hız sabit. İdeal ortam kabul ediyoruz ama burada mümkün değil çünkü yerde ne var?
Sürtünme.
Sürtünme var. Şimdi çocuklar ben periyodu ya da frekansı küçük yapıyorum. Frekansı küçük, dalgaların dalga boyu büyük. Eğer frekansı arttırırsam dalga boyları ne yaptı?
Küçüldü.
Küçüldü. Şu ana kadarki anlattığımın hepsi enine dalga. Bir de çocuklar boyuna dalga var. Boyuna dalga yayılma doğrultusuyla titreşim doğrultusu aynı doğrultuda olan. Bakın bıraktım. Bu boyuna dalga. Yani ses bir boyuna dalgadır. Deprem dalgalarını hem enine hem boyuna dalga. Su hem enine hem boyuna dalga çocuklar. Biz buna boyuna dalga diyoruz. Tam dalga oluşturdu. Frekansı büyüttüm, dalga boyu küçüldü. Frekansı küçülttüm, dalga boyu büyüdü. Şimdi yavaş yavaş gel. Burada kapatalım videoyu.